Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fatahna leke fethan mubina. Liyaghfir leke Allahu ma taqaddama min zembike ve ma teahhar ve yutimme ni'metehu aleyke ve yehdiyeke sıraten müstakima. Rabbimiz Subhanahu ve Teala hayırlı açılımlar, fetihler nasip eylesin. Verdiği fetihleri günahlarımıza mağfiret, nimetinin tamamına vesile eylesin. Kazançlarımızı helalinden bol bol nasip eylesin. Kazandığımız bu kazançları onun dininde kullanmayı hepimize nasip-i müyesser eylesin. Dini İslam üzerine yaşayıp, din ömrümüzü de son nefesimizde dini İslam üzerine vermeyi hepimize müyesser kılsın Rabbimiz. Dünyanın metaını ahirete sermaye eylesin. Dünyanın metaıyla, malıyla kananlardan eylemesin bizleri Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Geminin altındaki su çok olunca geminin güzel kayacağı gibi dünyalık mal da elimizde bol olsun ki hayırlı hizmetlerimiz rahat bir şekilde ayağımızın altından kaysın. Ama o dünyalık mallar ve mülkler kalbimize sevgisi girmesin. Efendimiz hürmetine bu ulu nizamı, bu ulu teraziyi, bu ulu hassas çizgiyi muhafaza etmeyi bize ve bütün Müslümanlara Rabbimiz nasip müyesser eylesin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.